Merhaba arkadaşlar, Tekin Katırcıoğlu kanalındasınız. Aracımız Chevrolet Aveo. Araçta e, suya yağ karıştırma olayı vardı. Yağ soğutucumuz patlamış. Yağ soğutucumuzu değişiyoruz. Aynı zamanda şurada turbo saplaması kesmiş. Oradan dolayı kaçırma var. Şimdi manifoldu söküp tornavida çıkartıp yeni saplamayı takacağız. Yağ soğutucusunu değiştireceğiz. Burada yağ kaçakları var borulardan, interkooler borularından. Şuralardan. Bunları da kelepçelerini falan yenileyeceğiz. Hortumlarını yenileyeceğiz. Suya yağ karıştırdığı için e, hortumlarda boğalma olmuş. Yağ yediği zaman bunlar özelliğini yitiriyor. Şişmiş gördüğünüz gibi. Bunları da yenileyeceğiz, değiştireceğiz, yenilerini koyacağız. Ondan sonra yeni soğutucu, yeni yağ soğutucunu takacağız. Montajını yapıp, e, temizlik yapıp müşterimizi uğurlayacağız. Kontrollerimizi yaptıktan sonra. Aynı zamanda bunun partikülü de kirli. Şöyle göstereyim partikül filtresi. Bu da tıkanmış. Bunun da içini temizletip öyle takacağız. Hayırlı günler arkadaşlar. Teknokar Oto Servis.